Öncelik yayla çorbamız için neler yaptık? Bir çay bardağı kadar Mahmut Rice pirincimizi kullandık. Bir su bardağı kadar yoğurdumuz, bir adet yumurtamız, iki yemek kaşığı kadar unumuz, bir tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, kuru nanemiz, pul biberimiz, dört yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı kullandık. Bir çay bardağı kadar Mahmut Rice pirincimizi kullanıyoruz. Bir su bardağı kadar yoğurdumuz, bir adet yumurtamız, iki yemek kaşığı kadar unumuz, bir tatlı kaşığı kadar doktor sıvı tuzumuz, kuru nanemiz, pul biberimiz ve de dört yemek kaşığı kadar zeytinyağımızı kullanıyoruz. Öncelikle tenceremize bize yetecek, yetecek kadar suyumuzu dökelim. Bu yavaş yavaş bir kaynasın. O kaynamaya başladıktan sonra tekrardan Mahmut Rice pirinçlerimizi içine döküyoruz. Pirinçlerimizi içine döktükten sonra onları iyice bir haşlıyoruz. Onlar kenarda haşlanırken biz de ayrı bir kabımızı içine tekrardan güzelce bir şekilde bir yoğurdumuzu, yumurtamızı, unumuzu, tuzumuzu, limon suyumuzu ilave ediyoruz. Hepsini iyice bir karıştırıyoruz. Suyla beraber açıyoruz. Sosumuzu içine ilave ediyoruz. Sosla beraber bir on beş dakika daha kaynatıyoruz. Ayrı bir kabımızı içine yağımızı, pul biberimizi ve de nanemizi yakıyoruz. Onu da üzerine döküyoruz. Üzerine döktükten sonra da afiyetle içeceğiniz hem lezzetli hem de güzel bir çorba oluyor.